Değil mi?
Evet arkadaşlar. Önceki hali şu. Aksent Blue'umuza da buradan yapmıştık. Tamam abi sen yapıştır. Ettik'te Başkent Oto Aksesuar var. Oradan alıyoruz. Önden ben bir yalandan sildim. Arkadaş yine kendi siliyor. Ürünümüz de bu. Cam filminden sonra bu parçanın eksikliği hissediliyor. Normalde Highline'larda komple dönüyor ama ben kompleye gerek duymadım. Bu özel ilaç mı? Biraz da yapıştırıcı gibi mi biraz da?
Yapıştırıcı.
Değil mi?
Bantların yapışması için.
Aha, aynen.
Bantlar zaten yapışıyor da bu da kuvvetli olması için.
Aha.
Bantların kuvvetlendirici.
Hatta ıslak mendil gibi bir şey veriyordun yanında. Bunu altına sür diyordun. O da onun ilacı gibi bir şey muhtemelen.
O şöyle bir şey. Böyle bu şekilde sıkıyorlar.
Ha şu işte aynen. Bundan şey yapıyordu. Bu sürdüğün o farklı bir şey mi?
Aynı şey.
Aynı şey mi? Ha.
Diğeri onun ıslak mendil hali gibi.
Anladım. Evet bu tarafın montajı bitti. Üstlerine birazdan bant yapacağız işimizi sağlam almak için. Artık oruçtan, yorgunluktan, okul sonrası <laughs> dilimiz dolaşıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Karşıdan görüntüsü de şu şekilde. Araba şu an jantlardan dolayı bir tık boş duruyor. Jantları body kit koyduktan sonra daha güzel bir görüntü alacağına eminim inşallah. Arkadaşlar kusura bakmayın, araç biraz kirli de. Geçen hafta yapmıştık. Bu saatte bir tık daha iyi belli olur diye güneş battığı için, batmak üzere olduğu için bir de bu saatte video aldım. Görüntüsü de bu şekilde. Bilmiyorum. Yarın jantlarımı da 18 güzel bir jant takıp arabayı bastıktan sonra, marşpiyelden sonra bir tık daha güzel durabileceğini düşünüyorum. Yani siyah duracağına ön panjurdaki krom ızgara arkaya doğru tamamlamış oldu kendini.
Görüntü de bu şekilde.